Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine lif ipi kullanarak lif çiçeği yapımını anlatmak istiyorum ve elinize uygun tığ kullanabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle bakın sihirli halka yapıyorum. Şöyle tuttum. Sihirli halka yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İki zincir çektim. Uzatıyorum ve halkamın içine bir, iki, üç. üçte çekmiş olduğum fıstığımı yapıyorum ve ipi tuttum, bakın gördüğünüz gibi kapattım. bir, iki tane zincir çekiyorum ve tekrar aynı boşluğa bir, iki, üç. Bakın bu ipi elimle tutuyorum. Çektim ve arasından geçirerek fıstığımı kapatıyorum. bir, iki zincir çektim. Yine aynı yuvaya bir, iki, üç ve ipimi tutuyorum. Topladım hepsini birlikte yine. Arasından geçirdim. bir, iki zincir çekiyorum. Şu şuradan birazcık kapatarak şöyle halkamı biraz daha küçülttüm. Bu şekilde üç tane daha fıstık yapıp hemen dönüyorum. Evet, halkamın içine arkadaşlar bakın altı tane böyle fıstığımı yaptım. Aralarında iki zincir çekerek şimdi halkamı bu şekilde kapatıyorum ve sıkılaştırdım gördüğünüz gibi. Şimdi tığımın üzerine ipimi almadan fıstığımın tepesine batarak bakın tepesindeki zincir içine batarak böyle kaydırma yaparak tamamladım. Hiç zincir çekmeden şu ortaya geliyorum. Boşluğa geldim. Tekrar kaydırma yaptım. Bir zincir çektim. Uzatıyorum. Bakın ipimi uzattım. bir, iki. Şöyle arkadaşlar tekrar yapıyorum. bir, iki, üç.
Üçlü çekmiş olduğum fıstığımı yine bakın tutuyorum ipimi ve bu şekilde yine kapatıyorum. Tepesine de bir zincir çektim. Tekrar uzatıyorum ve tepesine, fıstığımın tepesine bir, iki, üç, üçte çekmiş olduğum bir fıstık daha yaptım ama kapatmıyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım ve aynı yuvaya bakın dibine batarak bir, iki, üç, bir fıstık daha yaptım ve şimdi ipimi tutuyorum. İki fıstığı birlikte topladım ve arasından geçirip kapattım. Şimdi arkadaşlar bakın kapattım. Bir zincir çektim. İkinci ve üçüncü zincirimi çekiyorum. Ve burada bakın fıstığımın hemen bakın şurada fıstığın tepesine batarak şöyle kaydırma yapıyorum. Hemen şu boşluğa geliyorum. Bir kaydırma daha yaptım. Bir zincir çektim, uzatıyorum. Bir, iki, üç. Üçlü bir fıstık daha yaptım ve tutup ipi bakın kapattım. Tepesine bir zincir çektim ve yine fıstığımın tepesine bir, iki, üç. Üçlü fıstık yaptım. Yine bakın kapatmıyorum. Aynı dibine batıyorum. Aynı yuvaya bir, iki, üç. Bakın şu şekilde aynı yuvaya tekrar battım ve şimdi ipimi tutuyorum. İki fıstığı birlikte yine topladım ve tuttuğum ipin arasından geçerek kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen yanındaki bakın fıstığımın tepesine bakın batıyorum ve kaydırma yaptım. Hemen yana geldim. Yandaki yuvaya yine şöyle kaydırma yaparak geçtim. Bir zincir çektim, uzatıyorum. bir, iki, üç. Bakın ilk fıstığımı ipimi tutuyorum ve topluyorum bu şekilde. Ve şimdi fıstığımın tepesine tekrar batarak bir, iki, üç. Yine fıstık topladım. Ve bu şekilde bırakıp tekrar dibine batıyorum. bir, iki, üç. İpimi tutuyorum. İki fıstığımı topladım. Arasından geçerek ipimi yine topluyorum. bir, iki, üç zincir.
Hemen yine bakın yanındaki fıstığımın tepesine batarak kaydırma yapıyorum ve şu ortaya yine gelerek bakın hemen yanında belli, yine bir zincir çekip aynı şekilde fıstıkları tekrar ediyorum. Toplam yine altı tane bu şekilde fıstık yapıp hemen dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın tamamladım fıstığımı. üç zincir çekerek tekrar bakın fıstığımın tepesine kaydırmayla bağladım ve bir zincir çekip ipimi burada kesiyorum ve ipimi arkasına hemen saklayacağım. Şimdi arkadaşlar şu çevresi için diğer rengime geçiyorum. Şöyle bakın hemen şurada tepesine yine batıyorum arkadaşlar. Şu zincirin ortasına bakın. Şöyle ve ipimi burada sabitliyorum. Ve bunu da içinde yürütebiliriz arkadaşlar. İpi saklamak için iki, üç, dört. dört tane zincir çektim ve hemen bakın fıstığımın şöyle tepesine batıyorum. Sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört. Şöyle az gelebilir arkadaşlar. beş. Bu yan geçişlerde beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir ve hemen fıstığımın tepesine batıyorum. Sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört zincir ve fıstığımın hemen bakın yine tepesine batarak sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın şu kenarlarda dört zincir çektim. Şu kısımlarda ve buraya geçişlerde arkadaşlar tam tepe kısmında bir zincir fazla çekerek, yani beş zincir çekip buraya bağlıyorum zincirimi. bir, iki, üç, dört zincir, hemen araya batıyorum. Sık iğne, bir, iki, üç, dört zincir. Hemen buraya bakın fıstığımın tepesine battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen bakın bu tarafa geçtim yine. Bağladım. bir, iki, üç, dört zincir ve araya batıyorum.
Şöyle kaçtı arkadaşlar, bakın. Sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört zincir ve hemen tepesine battım. Sık iğne yaptım. Bakın bu şekilde böyle sıra sonuna kadar geliyorum. Şu her iki aralarda dört zincir, şu tepelerde, geçişlerde, şimdi buraya bağlantı yaparken zincirimi bağlarken beş zincir ve sıra sonuna kadar gelip hemen döneceğim. Evet, sıra sonuna geldim arkadaşlar. Bakın başlangıç zincirimin dibine batıyorum ve şöyle kaydırma yaparak kapatıyorum artık. Bakın kaydırma yaptım. Bir zincir çekip hemen ipimi saklıyorum. Evet, şimdi arkadaşlar bakın çiçeğimizin, lif çiçeğimizin bakın şuradan ortasından bakın altı tane fıstık var toplam. Şöyle iki fıstık geçirip tığımdan şu şekilde bakın kapattım ve ikisini birlikte tutarak bir, şöyle tellenme yapmasın, bir, iki ve üçlü bir fıstık yapıyorum. İpimi tutup kapattım. Şu ipimi de içine hemen saklıyorum. iki, iki zincir çektim ve şöyle dibine bakın orta kısmına batarak dibine bu şekilde bağladım. Şöyle bir zincir çekip şimdi bakın buradan arkadaşlar yine iki tane bakın şöyle e, hani özür dilerim görünmediyse eğer şu şekilde bakın yine bir, iki, iki fıstık arasından şöyle uzatalım öncelikle bir, iki, üç, İpimi tutup kapatıyorum. Evet, şimdi bir tane daha zincir çekiyorum. İki zincir yapıyorum ve şu orta kısmından bakın şu ortasından bakın bu ayırmış olduğum aradan şöyle sık iğne yapıyorum ve bir zincir çektim, ipimi uzattım. Bakın iki tane fıstığım kaldı. Bunları da aynı şekilde bir, Şöyle arkadaşlar, bir, iki ve de şöyle, özür dilerim görünmedi sanırım. Şöyle kusura bakmayın. Şöyle tekrar alıyorum. Bakın bir ipimi uzattım. İki fıstığım var gördüğünüz gibi. Hemen bakın buradan yine arasından bir, iki, üç. İpimi tutuyorum. Arasından tuttuğum ipin arasından geçirdim. Bir, iki zincir çektim ve şuraya bakın ortasından şöyle batarak sık iğne ile bağladım. Evet, çiçeğimizin orta kısmını yaptık. Şimdi arkadaşlar ben bu çiçeği şöyle yapmış olduğum lifimi göstereyim. Diğer videomda bu lifin yapımını anlatacağım. Çok köpüren, gayet de kullanışlı harika bir lif. Ee, bu life kullanacağım için bu çiçeği arkadaşlar şöyle asmak için şöyle zincir çektim. Ama siz diğer liflerde kullanacaksanız eğer bu şekilde bir zincir çekip ipinizi keserek saklayabilirsiniz. Ama ben şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi zincir çektim. Sanırım yeterli bu kadar. Yine aynı yuvanın içine batarak sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. İpimi biraz uzun keserek hemen içine saklıyorum. Şöyle ben şimdi hemen şöyle arka tarafından şöyle alayım şimdilik. Şöyle alıyorum arkadaşlar. Daha sonra saklayacağım. Evet. Evet, bakın lif çiçeğimiz hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Yapımı da gördüğünüz gibi gayet kolay. Videomu beğenip paylaşarak kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek verirseniz çok memnun olurum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.